Selçuk Bey'in iki büyük oğlu vardı, Mikail ve Aslan. Ama kader Selçuklu tarihinin yönünü Mikail'in ölümüyle değiştirdi. Mikail babasının yanında genç yaşta savaşa katılan, cesaretiyle öne çıkan bir savaşçıydı. Oğuz yurtlarında yaşanan büyük baskılar Yabgu otoritesiyle Selçuklu ailesi arasında gerilimi arttırıyordu. Bu dönemde Oğuz boyları arasında sık sık çatışmalar yaşandı. Mikail bir sınır çatışmasında öncü birliklerin başındaydı. Düşman baskını sırasında savaşın en yoğun anında ağır yaralandı. Onu kurtarmak için gösterilen çabalara rağmen Mikail bir süre sonra vefat etti. Bu ölüm Selçuk Bey ve ailesi için sarsıcı bir kayıptı. Mikail'in ölümü yalnızca aileyi değil tarihin akışını da değiştirdi. Çünkü geride iki küçük çocuk bırakmıştı, Çağrı ve Tuğrul. Onları büyüten kişi Selçuk Bey oldu. Mikail'in yokluğu Selçuk Bey'in tüm enerjisini torunların üzerine yöneltmesine neden oldu. Bu karar ileride Selçuklu Devleti'ni kuracak iki büyük liderin yetişmesini sağladı. Mikail'in savaşçılığı torunlarının karakterine doğrudan yansıdı. Çağrı Bey cesaretini ve sefer kabiliyetini babasından aldı. Tuğrul Bey'in liderlik tarafı Selçuk Bey'in eğitiminden güçlense de Mikail'in oğlu olarak büyümesi onun askeri kimliğini belirledi. Mikail'in mezarı tam olarak bilinmese de Oğuz yurtlarında aile kabristanında yattığı kabul edilir. Bugün onun adı unutulmuş olsa da Selçuklu Devleti'nin kurulmasında etkisi büyüktür. Çünkü devletin iki kurucusu savaş meydanlarında kaybedilmiş bir babanın çocuklarıydı. Mikail hayatta kalsaydı Selçuklu tarihinin bambaşka bir yön alabileceği söylenir. Fakat o Selçuklu ailesinin ilk şehidi olarak tarihte sessiz ama belirleyici bir yere sahiptir. Aynı dönemde dünyada Karahanlar Maveraünnehir'de güç kazanıyordu. Gazneliler henüz yükseliş döneminin başındaydı. Bizans doğu sınırlarında yoğun bir savunma hazırlığı içindeydi.